Evet sevgili dostlar şu anda Bursa ilimizin İznik ilçesindeyiz ve bu gördüğünüz alanda e, alan da İznik Gölü. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakın şurada büyük taşlar var. Görüyorsunuz. Bu taşlar yere kadar suların geldiği dalgaların şu şeye tekrar göstereyim şöyle. Bakın burada can kurtaran kabinin olduğu yer, taşlar olduğu Burada insanlar oturuyorlar. Bu sularda dalga olduğu zaman bu taşlara çarpıyor. Ve burası tam bir sınır. Yani sahil gibi. Ama su neredeyse buradan ileriye takriben bir 50 metre, 100 metre. bugün şöyle göstereyim size. Buradan tam ileriye kadar 100 metre çekilmiş durumda. İznik Gülü'nün tam bu benim baktığım istikametten karşıdaki yerde Orhan Gazi ilçesi var. Sağ tarafa gittiğiniz zaman 20-25 kanatlı yol var. Şu dağ, İstek dağ. Dağın şu ilerideki sol çaprazındaki yol var. O yoldan aşağı, dağı açtığınız zaman Yenişehir ilçesi ve havalimanı. Bu Orhan Gazi diye gösterdiğim bölümün sol tarafına giderseniz Gemlik ve oradan da Bursa'ya intikal edebilirsiniz. Burası Doğa harikası. Çok güzel bir yer. Şu anda biz bir köyde bulunuyoruz. Burası bir köy. Köyün camisi, köyün balıkçısı.